kırk tonu geçer.
Günlük.
Günlük toplam kırk ton. Çünkü yani bir boş barla ısınmamız bile yirmi kilo mesela. Hani ısınmak için, vücudumuzu açmak için ona en az böyle sekiz on kere kaldırıyoruz ve bunu üç dört set yapıyoruz. Yani sadece ısınmamız bir tonla başlıyor. Yani kırk ton, elli tonu günlük çok rahat geçiyor. Ayrıca bunun squat hareketini yani birçok insan bilir. Mesela iki yüzlerle squat basıyoruz ikişerli. Direkt bir set dört yüz kilo. Artık yeni sporcu değiliz. Artık on senedir bu işin içindeyim. E ve bu on sene içerisinde çok fazla büyüğümden tecrübe kazandım. Yani abilerim sağ olsun, halterdeki abilerim beni çok güzel yönlendirdi. Hatalarımı her daim söyleyip ne yapmam gerektiğini, neyi yapmamam gerektiğini bana söyledikleri için, hani onlar tecrübelerini bana aktardıkları için ben bugün bu kadar yarışmada rahat yarışabiliyorum. Önceki zamanlara baktığımda heyecandan elim ayağım titrerdi. Ne yapacağımı şaşırırdım. Aslında heyecanı kontrol edebilmek çok önemli. Aslında hani o kiloya girdiğinde o heyecanı kontrol edebiliyorsan yüz elli kilo sana yüz otuz kilo gibi geliyor. Ama heyecan olduğunda yüz elli kilo sana yüz seksen yüz doksan kilo gibi geliyor. Çünkü stres.
Naim Süleymanoğlu var.
Evet.
Naim Süleymanoğlu senin için ne anlam ifade
Ya abi Naim Süleymanoğlu halterin kendisi. Yani bugün bu sporun buralara gelmesinde bu kadar zaman boyunca halteri yani bir dünya markası haline getirdi. Sadece Türkiye'de değil, dünyada bunu başardı. Dünyanın en önemli sporculardan birisi. Aynı zamanda Halil Mutlu abimiz, Taner Sağır abimiz ve daha böyle ismini sayamayacağımız birçok Türkiye'den dünya şampiyonu, Türkiye şa-, e, Avrupa şampiyonu abilerimiz. Onlar bu zamana kadar getirdi ama son zamanlardaki bu o doping olayları patlak verdikten sonra halterin prestiji çok felaket şekilde dibe çakıldı. Sağ olsun şu anda Tamer Taşpınar Başkanımız uzun uğraşlar sonucunda, e, bu pre-, prestiji tekrar yakalamaya çalışıyor. Çok uğraş veriyor kendisi. Çok fazla seminer yaptı bununla ilgili. Kamplarımızı, e, ziyaret etti, bizleri sürekli böyle spora teşvik etti. Çünkü biz bir ara gerçekten yıkılma durumundaydık. Hiçbir şekilde yarışmalara giremiyoruz. Çünkü ülkeler kabul etmiyor. Ceza almışız.
Yasaklar vardı, evet.
Evet, ceza almışız. Ya ve bu bizim yüzümüzden değil. Geçmiş yıllarda yaşanan şeyler. Şu anda bir sponsorum yok. Ee, daha önce de hiç olmadı.
Yani bizim destekçimiz olarak yanımızda olan tek kişiler Sayın Cumhurbaşkanımız, Federasyon Başkanımız, Sayın Kulüp Başkanımız Mansur Yavaş Bey, Spor Bakanımız, Sayın Büyüklerimiz bizim arkamızda. Ama onun dışında herhangi bir firma, herhangi bir marka gelip de Furkan işte biz seni doyuralım, biz seni insanlara tanıtalım, sana maddi manevi destek olalım diye kimse gelmedi. Ben çok büyük şok geçirdim. Kendisinin aramasını, e, bekliyordum. Bana iletmişlerdi beyefendi sizi arayacak diye. Çok beklemediğim bir anda aradı. Havaalanındaydım ben. Garip bir mutluluk. Yani kendisinin benimle birebir bir şekilde hani ismimi telaffuz edip beni tebrik etmesi beni ayrı bir mutlu etti. Kendisi de, e, müsait olduğu bir zaman beni makamına kabul edecekmiş ayrıyeten. Bu da zaten ayrı bir şeref, ayrı bir onur. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı beni çok mutlu eder. Kendisiyle birebir sohbet edebilmek, yani beni tebrik etmesi, ya bunlar benim için güzel şeyler. Yani o projede yer almak, e, yine birçok etkileşime yol açtı benim için. Ya sosyal medyadaki, e, popülerlik, etkileşim aslında çok önemli. Birçok sponsor da aslında etkileşim olmayan sporculara çok yanaşmıyor. Çünkü onlar da reklam istiyorlar ama sizin o, e, programınıza katıldıktan sonra hem sosyal medyada olsun hem çevrede olsun, e, çok güzel geri dönüşler aldım buna dair. Çünkü sayın büyüklerimiz, meclis büyüklerimiz de, e, bu programı gördükleri için hem, hem onlar konusundan, e, ismimin duyulması, onların beni tanıması, hatta, e, bazıları beni makamına kabul etmişti. Ayrıca tebrik etmek için, başarılar dilemek için, ilerideki işte yolunda biz arkandayız, destek, e, senin destekçiniz diye bana çok güzel dönüşler almışlardı. Biz bu milletin sporcusuyuz. Biz bu vatan bayrağı altında nasıl askerlerimiz cephede savaş veriyorsa biz de aynı savaşı, bu bayrak savaşını yurt dışında bu sporla veriyoruz. Tabii onların yaptığı işte bizim yaptığımız asla bir olamaz. Bunu bir tutmuyorum ama biz de sonuç olarak bu bayrak için bir mücadele veriyoruz. Yani bu bayrağı o kadar ülkenin içinde en tepeye çıkartıp onlarca televizyon karşısındaki milyonlarca insana bu bayrağı dinlet, e, bu marşı dinletmek, okutmak bizim için ayrı bir zevk, ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk. O an hiçbir şey unutturamaz. Yani bütün şampiyonluklarımda o İstiklal Marşı'nı okurken hep böyle gözüm dolarak okudum. Ya bu süreçte de cidden Sayın büyüklerimiz bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Gerçekten desteklerini bizden hiç esirgemediler. O yüzden ben bu destekleri boşa çıkarmadığım için ve bu destekleri de benden hiçbir zaman esirgemedikleri için Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Federasyon Başkanımız, Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Mansur Yavaş Bey'e de ayrıyeten çok teşekkür ediyorum ve çok minnettarım.